Onlar da süzülüyor.
Marked a location.
Oraya kadar süzül.
Sol altımıza da biri indi.
Dalmadılar mı hangarlara?
Yok.
Almadı.
Biri daldı abi.
Onlar düz gidiyor.
Bak biri iniyor. Yok yok, inen var, inen var abi.
Takım daldı oraya.
Sol altta bir kişi iniyor.
Aynen oraya inen var, hiç dalma.
Nerede onu?
Buggy'ye bindiler. Görmedim. Ben gelir az sonra demiş Ömer abi.
Oo, aşağıda etkinlik var abi. İki takım indi oraya.
Bunlar iki ayrı grup herhalde abi.
İki takım indi oraya.
Çatışıyorlar herhalde daha baksana. Biri tarladan koşuyor.
Hacı. Şu.
Aşağıda araç var.
Enemies ahead. Okay.
Araç var abi şurada.
Marked a location.
Birimiz inek alamaz oradan aracı ya da süzülük mü?
İndim.
Süzülük mü?
Dal araca, dal araca abi. Araca dalalım.
Dalamıyorum, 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 dalamıyorum.
Ama koşan var alaca.
Adam geliyor. Adam geliyor. İlerideki. Abi şuraya gelin, şuraya gelin. Şurada da araba var.
Marked a location.
Adam geliyor arabaya. 3 numara.
Aynen dal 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 dal. Gördüm ben oradaki arabayı.
Geliyorum ben de.
Şahin oradan mı? Şahin gel bu tarafa. Araca gir, bir araç bulamazsın gele kalak sana.
Yok yok. Burada var araç.
Kaçır, adam geliyor diyor vallahi peşinden.
Aldın mı aracı?
Ulaş abi beni sağda sal.
Devam et abi. Geliyorum.
Sağ yukarı.
O nasıl işti lan?
Araçtan mı indi?
Geleni karşılamak istedim. Bırakmadı beni. Beni almadın, beni almadın. Ses kontrol.
Alo.
Hah iyi.
Alo.
Okey.
Sesim geliyor.
Ulaş abiye gitmiyor galiba. Orta mı geçsek ya?
Geliyor kanka geliyor, duyuyorum seni.
Okey.
Duyuyorum ben seni ya, rahat duyuyorum.
Tamam okey.
Sıkıntı yok.
I need a weapon.
Ya ben şeyi anlamadım. Zorla Ulaş abiye duyma merakın diye.
Abi beni bırakmadı ya o yüzden.
Biz duyuyor yetmiyor muyuz yani abi sana?
Dedim herhalde beni çok özledi.
Kanka sen sağda yeniyim dedin. Sağda durdum ben de işte ağaca vurdum durdum. Bırakayım seni.
Abi.
İlla Ulaş abi duyacak. Arabada bu kadar ses söyleseydim şimdi 300 çocuklarım vardı ya. Ulaş abi hanıma bu kadar dil dökmüyorumdur abi. <laughs>
Vallahi doğru, yemin ediyorum doğru ya.
Burada bir M4 daha var.
Burada bir M4 daha var.
<laughs>
<laughs>
Ya cevap ver, buna da cevap ver.
I got supplies.
Doğru doğru haklısın ya. Neyse.
I got supplies. I got supplies.
4 isteyen var mı?
Ben alırım vallahi.
Bana bir holo. Holo bulabilirsem holo buldum tamam gerek.
Abi tepemizden uçak geçiyor. Tepemizden uçak geçiyor. Motorla geliyorlar.
I need a scope.
Takla attılar ya.
Oha.
Yedi de düşmedi ya.
Seni nasıl vurdu?
Adamda çok güzel hile var.
Lan nasıl düşüyorum ben amına kodumun oğlu ya.
Sedat abi seni de vurdu.
Canı bir, canı bir, canı bir Şahin.
Şey var o adamda. Geliyorum
Adam
Bayağı vurdum Şahin.
abi sen bina arkasına doğru da.
Döndüm önümün arkasına durdum.
Bina arkasına doğru kaç abi kaç kaç kaç.
Can da bir abi. Nasıl düşürdüyse beni.
arkadaşını restlemek yerine burada bekliyor ya.
Arkadaşına kaldırmıyor.
Ah şimdi arkadaş dibine geldi, kaldıracak. Abi altta da adam var.
Çatıya mı düştü abi? Nereye düştü bu?
Öldü.
Yok. Hemen gidelim de Uğraş abi yardım edeyim.
Tamam öldürdüm ben bunları. Öldürdüm.
Marked a location.
Tamam abi.
Ben geldim.
Gel gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya gel.
Tut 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 gidiyorum, tut gidiyorum. Tuttu sağ arkasın.
Oradan görüyor.
Oh.
Ay.
Şuna bak, canıma bak, canıma. Thank you.
Awesome.
Rica ederim beş.
Thank you very much.
Awesome.
Tepelerim geri kaç. Buna oynuyor muyuz? Şahin yaklaş Şahin bana şunu alalım verelim. Alıverelim. Niye bana sıkıyorsunuz lan?
Adamları istiyor ha, dikkatli olun.
Kanka ben şu an önüme gelene sıkıyorum.
Bir numara kim?
Sedat abi çok önde durma.
Adam kaç.
Bekle Sedat.
Adam nerede ki yani giriyorum ben.
Sedat enerji basmam lazım. Sedat enerji basmam lazım bekle.
Bekliyorum bekliyorum abi gelin.
Çok öndesin abi.
Buradayım buradayım gelin.
Evet.
Bu 4x'i yanınızda mıydı ya?
Aşağıda abi hangarda.
Baydınız mı?
Şimdi çok lazım oldu da.
Baydılar herhalde.
Saydım da bu herifi.
Abi.
Gel Hakkı gel.
Ne oldu?
İstemediler.
Ha sen orada mısın? Tamam. Tamam tamam kalma.
Awesome.
Gelme gelme tamam. Bitti mi adam yoksa? Adam ölmüş abi ölmüş. Neyine tava atacağım.
Adam bitirdim zaten ya.
Lan adam iki tane şey.
Lan yukarıdan biri ateş etti bana.
Yukarıdan biri sıkıyor ya.
Az önce benim kovaladığım olabilir.
Hemen kaçın abi oradan.
Herhalde onların dördüncüsü abi.
Evet.
Buradan bir 4, 6, 8 bir şey bulsam onu yaşatmam da.
Herkeste mi kar var arkadaş?
Konum işaretleyin abi. Soldan doğru olmadı arkalayayım.
Uzak abi uzak.
Soldan açıldım alanı.
Ya konum atacağım diye sana
Ulaş abi gördüm.
Sedat abi.
vuruldum ya. Allah aşkına ya.
Ne?
Vallahi sana konum atacağım diye vuruldum ha.
Dur abi geliyor.
Abi ben baygınım ha.
Ha kaçıyor ya. Buggy de Ulaş abiye gidiyor. Buggy de Ulaş abiye gidiyor. Açtım o tarafa. Ulaş abi bitirmesin tutun. Oynatmadım. Ulaş abiye doğru gidiyor. Oynuyor ha.
Geldim abi.
Olsun. Tamam tamam kaldırıyor beni şey.
Geldim geldim.
3 numara kaldır. Eyvallah. Lan ya.
Harikasın. Heh.
Vurdunuz mu?
Helal.
Direkt öldü abi.
Bunda M4 var.
Direkt öldü abi.
Awesome.
Ben karı bıraktım ya. Ben oynamasaydım ama Ulaş abi seni bitirmeye oynuyordu ha şerefsiz, gördün değil mi?
Aynen aynen. Arabaya bindi geliyordu.
Hemen sana oynayacaktım araçta.
Aynen kanka.
Ben arabasına sıktım. 2-3 tane mermi yedi arabada. Atlamak zorunda kaldı. Sana oynayamadı. Ömer abi de gelmiş.
Bu ne lan? Bir tane bot vurdum.
Ömersiz.
Sen çıkacak mısın Hakkı Reis?
Ne ya oyna?
Çıkacağım çıkacağım abi.
Çıkacaksan bak bekle diyeceğim.
Niye?
Yoksa demiyorum.
Beklesin beklesin abi, ben çıkacağım.
Ben çıkacağım abi. Şey yapsana.
Dürbünüm var.
Adam var, bot mu?
Awesome.
Bak adama bekle dedim ona göre ha. Oyuna girmedi.
Beklesin beklesin abi.
Bir de bana ilacımı versene.
Evet.
Yok abi oynayacaksanız yapacak bir şey yok. Geç geç geldiği için şansını kaybedecek.
Yok, ben sabah erken kalkıyorum abi. Canım.
Tamam dışarı ineriz.
Sen de benim gibi mesai erken başlayan.
Ben 6-6.30'da çıkıyorum abi.
Ha yok. Yani o.
6.30 mu?
Abu.
Evet.
Ben yine iyiyim o zaman.
Lan 6.30'da var ya.
<laughs>
Arvat verse arvada gitmem lan.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Ya.
I got supplies.
8 çarpımı da silahıma takayım.
Ne Hakkı Reis?
Abi yorum yapamıyorum.
Nasıl ama? Emekliyim ya, nasıl şey yaptım? Emekli olunca nasıl ama ağır konuştum gördün mü?
Evet. DKS isteyen
Yok.
7 şu an. 4 çarpı isteyen.
Adam var. Siz neredesiniz ya?
Nerede?
Ya da bana ilacımı versene canım, su ver.
Abi sen neredesin?
Ya önümde adam var bir tane.
Dur 500 metre.
Ben yukarıdayım abi.
Ulaş abi sende araba var mı?
Var var. Buggy var, bir tane de burada araç var bak.
Marked a vehicle.
Tamam abi. Şu sarıyı alayım.
Orada da bir araç var, onu alın.
Ha, arkadaşlar yazın.
Abi.
Ulaş abi AFK sanırım ya.
Bin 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 bin. Bin abi bin, araca bin.
Geliyorum ben sana geliyorum. Gel gel.
Sedat Reis bana diyor.
AFK ya adam.
Bana diyorsun.
Tabii.
AFK mı?
Hiç hareket etmiyor abi.
Emin misin? Hazır olsan yine de belli olmaz.
Tava tava. Bende tava yok ya. Ne alaka?
Bu nasıl giriş abi? Adam ilk AFK ya.
Oldu ardın dönmedi mi?
<laughs> Adamın önüne keklik gibi düşüyorduk yoksa arabayla sözde atlayacağız diye.
Burada dikey var bak, lazımsa.
Marked a location.
Yok.
Ay.
Hadi gel şu hangarlara çıkalım ya. Bizimkiler gelene kadar.
Geldik.
Cuf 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 cuf. Adamda bir şey var mı?
Yok adamda hiçbir şey yok.
Ömer abi bir iki el Oktaylarla takılacağım diyor. Yazıyormuş.
Altı var burada.
I got supplies.
Bir karar ver Allah'ına.
Onu alırım ben işte ya. 4x'e olmuyor anasını satayım.
Ama bak Hakkı Reis bu kadar şey konuştum. 6x attım ya.
I got supplies.
Buraya 4 bıraktım. 2 bıraktım.
Olimpiyat şampiyonu abi karı taş gibi kadın ya.
2 ve 4 isteyen varsa buraya bıraktım.
I got supplies.
Yok abi istemiyoruz.
Lan.
İstemiyoruz, dükkan kapalı.
Cam kırılmasıymış. Lan ben de diyorsun. Ekranda.
Korkutmayın çocuğu.
Ben de kalp var kalp.
<laughs>
Aşağıdaki yeşil hangara baktınız mı?
6x var yeşil hangarda, ben attım. Ben sağ.
Baktım. Lazım bana.
I got supplies.
6'yı alıyorsunuz mu?
Vallahi ben attım abi. Alacak olan varsa alsın. Ha yeşil hangarda. Halim gelin mi? Üf kasıyor.
Yok ben gidiyorum. Ya alınmayacaksa ben gidiyorum almaya.
Ulaş abi benim yanımda tam.
Tamam geldim geldim.
I got supplies.
4 atıyorum lazımsa alın.
Üçgen arası. Bu alana 21 kişi az değil mi abi ya? Niye böyle kaldık?
İyi abi, küçücük alana 15 kişi kalıyoruz da. Strese gireceğimize. Boş ver böyle rahat rahat oynayalım.
Araçla gitmeyelim mi abi oraya? Baksana.
Al abi aracı.
Yine aynı.
Araca yakınsan al kanka. Nereye verdi? Lan aynı yere verdi oyunu. Oha ya.
Aynı yer yine. Biraz önceki oyun yer.
Hmm.
Aynı yer.
Ah ah şöyle dağlardan taşlardan uğraşırdık.
Adam alsana, yanından geçtin ya.
Abi loot yapacak bakmıyorlar mı? Geziniyor herkes. O yüzden
Abi ne lootu, gidelim lan.
Gezmiyor ki burada.
bana uzatılmış lazım bir tane.
Sen bakalım tamam.
Gören duyan.
Bu arabada benim götüm niye görünüyor lan? Bu arabanın koltuğu nerede benim götüm görünüyor?
<laughs> Çok güzel demek ki.
Var burada, gel gel.
<laughs>
<laughs>
I got supplies.
<laughs> Teşekkürler. <laughs>
Baksana abi götüm görünüyor ya. Götü başa oynuyor ama Çinli izleyemiyor. Çinli izleyemiyor yani bu muamele.
<laughs> Şimdi
30'ladım, hadi iyisiniz. Uçuyoruz. Hop. Sedat Reis'le birlikte ani bir uçuş. Drop'a gidelim ya.
Var ya ben bu işin duayeniyim ya.
Heyecan olsun çıkalım. Aha fişek attılar. Fişek mi bassak?
Gideyim abi, sorun yok.
Sol.
Fişeğe gideyim istersen.
Abi solda jip var.
Öf, ne oldu lan arabaya?
Abi çukur vardı orada.
Bir
Tömsek oraya takıldı.
Allah frenleri.
Mercedes. <laughs> Arkadan düdükten mi bakayım mı arkadan?
Abi anlamadım.
Gerçi arkamdaki Ulaş abi ama.
Anlamadım.
Ya Ulaş abim yapmaz ya.
<laughs> Aha arkamda tamam varmış. <laughs>
Oğlum sapık mısınız lan siz?
Abi bir götüm görünüyor diyor. Bir Japonuz Çiniz diyor. Oh be götü ben de korudum şimdi. <laughs> Tamam.
Niye gitmedik de burada durduk ya?
<laughs> Ya burayı mi?
Evet.
Drop mu basıyorduk?
Gerçi burada tam basılmalık ha.
O kim? Ulaş abi.
Ulaş abi.
Var bende, var var.
Ha.
Abi sen aldığına göre demek ki sana lazım o. Bende var. 5 tane var.
Tamam okey. Bir tane varmış da. Otomatik aldım.
Tamam o. Kalsın sende ya.
Lan.
Otomatik aldığı için diyorum ya, lazım ki alıyor.
Hadi drop mu basıyoruz? Tek mi basıyoruz? Hadi birini basalım. M24 olan var mı?
Şu karşı tepesine çıktım ya. O da aşağıda mı?
M24 olan var mı?
Aşağıda mı yukarıda mı ya? Yok pardon.
Oğuz.
M24 bende var.
8 çarpı verebilirim. Bende karı var.
8 var bende.
O zaman okey.
Lan bu traktörü kim koymuş buraya ya?
Şurada abi açıkta.
Enemies ahead.
Bu tepeyi alayım abi, şu tepeyi. Ha, şu tepeye oturtalım.
Lan arkamızda çıktı değil.
Açıkta.
İnşaata gir bari.
Abi burası açık, burası açık.
Çıkmıyoruz buradan.
Bura açık, burada durma. Git şu betona gir bak, şuraya gir.
Karşı tepeyi alayım abi.
Şu eve girseydin
Ha,
Karşı tepeyi
ya.
olur bir yerlere al da.
almayayım mı abi? Bir dakika bana bırakın siz bir bana salın bir orayı.
Al kanka, aynen aynen, al buraya al. Şurada adam var ha.
Düşman görüldü.
Bak biri düştü.
Tamam duracağım burada. Hı.
3 numara benle gelebilir misin ya da Ulaş abi kim var? Sedat kim var bana yakın abi?
Ya nasıl düşmezsin ya? Vallahi billahi. Enerji basayım gelirim ben.
Kayaya çarpıyor lan.
Abi herife kafa atıyorum düşmüyor ya, yok.
Nerede? Yeşilde mi abi?
Öndeki yeşil kulübe.
Kayada bak. Kayada Şahin. Öndeki kayada bak.
Oo.
Seni gören kaya.
Bana vurdu.
Gördün mü kayadakini Şahin? Bu arkadaki kayada bak.
An.
Öf beni vurdu piç ya.
Dur abi. Şey.
Tamam ben kaldırıyorum.
Kaskımı götür.
Allah belanı vermesin oyun senin. Adam arkalıyor bizi. Abi bir kişi benimle gelebilir mi?
Geldim ben senin oraya, geldim. Geliyorum geliyorum.
Şahin gösterme bekle.
Bekliyorum abi. Açıkta şu an koşturuyor. Bak gibi.
Adam tepeye çıktı bak Şahin. Önümüze bak.
Fotoğrafın çekildi abi.
Baydım ben.
Öteki de ağacın arkasında aşağıda. Burada abi.
Enemies ahead.
Kayadaki beni huzursuz ediyor ya.
Her yerden sıkıyorlar ya.
Düşman görüldü.
Ağaç arkası.
Nasıl değmedin lan?
Drop aşağı attı.
Hangi kahraman oynayacağım diyor. Örümcek adam gibi bir şey mi diyor ya ambiti.
<laughs>
Lan! Lan da kaçtı.
Altı attım buraya. Lazım sal bak.
Tabii de bunlar evi iyi tutmuşlar. Alandayız güzel.
Şunda abi ya.
Enemies ahead.
Bulunduğumuz yerde alan.
Bunda. Şu camda da adam göstermiyor.
Gösteriyor, sıkıyor, kaçıyor geri pezevenk. Ya bu görüyor ya baksana.
Marked a location.
Kim baydı beni ya?
Olduğun yere sıkıyor piç.
Hakkı geriye gel. Başka biri sıktı ha. Onlar sıkmadı.
Aşağıda
Şuradan sıkıyor bak.
Allah Allah.
Enemies ahead.
alt katta sıktı abi.
Öyle mi? Onu görmedim ben.
Ya bunda bir pislik var ya bak.
Alt katta da orada.
Nereye gitsem oraya, o tepeye sıkıyor namussuz.
Marked a
Yerimiz değişti.
Sarı binanın.
location.
Araç gidiyor aşağı in. Dikkat et bak şuradan.
Araç geliyor. Araba geliyor abi.
Enemies ahead.
Bak şuradan.
Bak sen dediğin bana sıkıyor. Tepeye çıkarsan alırsın.
Baydım.
Karşımızdan araç gidiyor.
Benden önce nasıl sıkıyor ya?
Çok güzelsin. Ben yine baydı. Amına kodum bu bot kimse.
O da var.
Böyle vurup vurup duruyor. Anamı ağlattı pezevenk ya.
Biri bayıldı ya. Ulaş abi nerede?
Ben bayıldım. Ben bayıldım.
Baydım baydım birini baydım.
Helal. Beni bayana baydın. Helal olsun Ulaş abi. Helal olsun dayı oğlum.
Enemies ahead.
Hadi basıyoruz, basıyoruz, basıyoruz.
Bina arkasında abi.
Oynuyoruz mu bunlara?
Tabii biz daldık bile. Ulaş abi.
E
Katlının arkasında da.
Bomba atıyorum Ulaş abi.
deseydiniz de biz de gelelim.
Ulaş abi bomba atıyorum.
E biz açıktan uğradık.
Abi niye oradan bomba atıyorsun?
Baba söyleseydin ya.
Kurban oldum. Hadi gelin basın basın.
Birisi bize sıktı.
Şu duvar arkasında, mavinin arkası sağda. Sedat abi.
Ya sen arkadan mısın Şahin?
Bana sıktı. En arkada duvarın arkasında duruyor. Bahçe duvarında duruyor.
Ben var baydım olmak.
Ben de gitmiyor inşallah Şahin.
Yok yok ben buradayım.
Bitirdiniz mi?
Geliyorum Şahin.
Enerji basıp geliyorum. Tamam abi.
Ben içeri girdim abi.
İçeriye girin abi. Herkes tamam ben
Şahin neredesin? Girdin mi içeri? Çok süpersin.
Girdim.
Lan bana kim deniyor lan?
de Hakkı'yı aldım.
Sürüne sürüne geldim abi. Uzaktan
Bizim şeye verdi, ha, tepeye verdi alan herhalde. Önümüze mi vermiş?
Sedat abi dikkat et oğlum.
Şahin önümüzdeki kulübeye girdi bir tanesi. Şahin. Bak şu kulübe var ya bak.
Kulübeye girdi.
Marked a location.
Şu mu?
Aynen oraya girdi abi.
Bakıyor mu lan?
Aa araç araç. Şurada araç var. Oradan araç geçti.
Aynen.
Bir drop'u alabilir miyim acaba la? Açık mı çok drop?
Yok girdiler girdiler ona gitme.
Şu adam güzel. Uzaktan attı bana.
Daha, o ta nereden sıkıyor? Bak şurada.
Tepeden sıkıyor Şahin. Aynen.
Enemies ahead.
Abi şu yanımızdaki tek olan var diyor. Onu bitirmeden bunları oynarsak kötü olacak ya.
Hangara mı oynayacağız?
Evet.
Var.
Aha onlar onu
Gel.
Göster göster. Abi niye tek başına ki?
Abi yapacak bir şey yok. Verdim artık.
Bizi açıktan koşturuyor abi. Birini daha var. Bir kaldı. Bir kaldı abi, bir kaldı, bir. Savaş abi bir kaldı.
Ama o da kulübe arkası. Kulübe arkası. Kulübe arkası.
Hangar kulübün arkasında.
Hadi be bitirdi beni.
Oyna oyna oyna. Oyna oyna Şahin.
Kulübenin arkasında beyler.
Arkadaş oyna.
Kanka adam oyna.
Helal.
Helal.
İşin içinden ateş ederken
Zor oldu abi.
We are number one.
yerini belli etmeyecek.
We're the best. We're the best. We're the best.
We're the best. We're the best. We're the best.
7 leş yapmışım. Ama ama coşmuşum ha.
Ay ay.
Pokemon gibi, Pikachu gibi oynamışım yemin ediyorum ben.
Yere koyuyorum.